Tamam, devam ediyorum. Şimdi geldim buraya. Evet. Yeni başlayanlara tavsiyeler. He he, geldik önemli bir noktaya. Şimdi motion design'a ilginiz var. Bu sektörde ilerlemek istiyorsunuz. Peki neler bilmeniz lazım? Neler yapacaksınız? Hemen onları anlatıyorum sizlere. Öncelikle 12 temel animasyon ilkesini öğrenmemiz gerekiyor. Ve bunu yapacağımız video animasyon tasarımlarında, motion design çalışmalarında uygulamamız gerekiyor. Bunu ne kadar yaparsanız yaptığınız videolar o kadar kaliteli olacaktır. Pratik yapmanız lazım arkadaşlar. Şunu söyleyeyim sizlere. Kursa katılmak önemli. Eğitmenlerden ders almak önemli. Okula gitmek, atıyorum üniversiteye gitmek, bu bölümde okumak veya dediğim gibi farklı kurslara katılmak çok önemli. Fakat burada büyük bir pay da sizin kendi kendinizi pratik yapıp kendi kendinize çalışmanıza da bağlı. Yani çok pratik yapmanız lazım. Emin olun, bir video izliyorsunuz, tamam mı mesela öğreniyorsunuz. Ha tamam, ben öğrendim diyorsun. Ama onu en iyi öğrenme yöntemi yapmaktır. Uygulamaktır arkadaşlar. Bunu yapacaksınız, onu uygulayacaksınız ve kendinizi geliştirmeye devam edeceksiniz. Yani her seferinde atıyorum bir konuda nasıl diyeyim size, bir arabayı hareketlendirdiniz mesela. Tamam, onu öğrendiniz. Onu birkaç kere yaptıktan sonra artık sizin için kolay bir iş olacak. Daha sonra üstüne katacaksınız. Arabayı hareketlendirdiniz. Bir de arkasına bir tane egzozdan çıkan duman hareketlendireceksiniz. Onu öğreneceksiniz. Bunu yaptınız. Bir de atıyorum arka planda işte yolda hareket edecek ya bu araba. Arka planı hareketlendireceksiniz. Atıyorum belki havayı biraz daha yağışlı yapacaksınız. Bunları ekleye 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 kendinize geliştirmiş olacaksınız. Dolayısıyla pratik yapmak, öğrendiğiniz bilgilerin üstüne yeni bilgiler katmak çok önemli bu süreçte. Kısa animasyon projeleriyle pratik yapabilirsiniz. Bir diğer noktada diyelim ki iyi düzeyde bir motion designer olduğunuzu düşünüyorsunuz. Artık yavaş yavaş böyle freelance olsun veya full time, part time job mesleklere yönelmek istiyorsunuz. İş olanaklarını araştırıyorsunuz. Burada yapmanız gereken bir portfolyo oluşturmak. Tabii bazen bazen şöyle sorular alıyorum ben. Hocam ben mezun oldum, birkaç çalışma yaptım ama e, işe başvuracağım fakat portfolyom yok diye sorular geliyor. Evet doğrudur. Portfolyonuz olmayacaktır mezun olduktan sonra ama ne yapacaksın? Senin atıyorum git Apple'ın, git işte Microsoft'un, git atıyorum bir tane ünlü bir markanın logosunu anime et. Veya onunla ilgili 10 saniyelik bir video yap ve portfolyona ekle.
De ki en azından benim 5-6 tane çalışmam var. Bakın böyle çalışmalar yaptım. İş başvurusuna gösterebilirsiniz. Tamam mı? Yani bu hani bazen şu sorular alıyorsunuz ya. Tecrübeli birini arıyoruz diye. Şirketler veya reklam ajansları böyle şeylerle geliyor. Tecrübeli diyor. Tamam, tecrübenizin olmasının yöntemi nedir arkadaşlar? Burada kendi portfolyonuzu oluşturmaktır. Diyelim ki freelance çalışıyorsunuz. Çok fazla işe olanağı gelmiyor. Boş vakitlerinizde oturacaksınız. Kendinize portfolyo yapacaksınız. Ha, freelance iş aldığınız zaman da o işi çok kaliteli yapacaksınız. Kaliteli yapın ki portfolyonuza ekleyin. Yani insanlar görsün ki sizin market değeriniz artsın. Tamam, yani kendinizi hani bir anlamda pazarlama konusunda bak ben bunları yapıyorum, bunları biliyorum diye insanlar gösterdiğinizde ha evet yani değiyor diye bir düşünceye kapılsınlar karşıdaki kişiler. Okey, bunu yapın yani. Sürekli öğrenin. En önemlisi bu arkadaşlar. Öğrenme bitmez. Motion design bitmez. Hiçbir konu bitmez. Hangi konuyu öğrenirseniz öğrenin. Bunun bir sınırı yok. Üstüne kata kata hem iş yapa yapa hem de öğrene öğrene bunu sürekli hale getirin arkadaşlar. Bu çok önemli sizin için. Online eğitimler var biliyorsunuz. Udemy gibi platformlar var. Skillshare platformu var. Özellikle yani şey konusunda diyeyim mesela offline kurs alacaksanız mesela onları tercih edebilirsiniz. Skillshare, Motion School, yok School of Motion, özellikle Motion Design konusunda önemli yerler. Ürünleri ben size bir şöyle göstereyim şuradan. Bakın. Skillshare'ı duymuşsunuzdur ama ben yine bir yazayım. Skillshare. Şu. Arkadaşlar. Şurada çok güzel kurslar var. Ufak bir ödeme yapıyorsunuz ve bir sene boyunca kullanıyorsunuz. Bunu deneyebilirsiniz. Ondan sonra School of Motion var. School of Motion. Bunun çok güzel kaliteli çalışmaları var. Şurada. Evet. Ama bu tabii yabancı İngilizce. Tabii burada da tüm içerikler İngilizce. Onu da söyleyeyim. İngilizceniz iyi düzeyde ise bunlardan kesinlikle faydalanabilirsiniz. Bunlar offline kurslar olarak tercih edilebilir. Ama offline kurslarda şu an şu konuda bazen yetersiz kalıyor. Hangi konuda yetersiz kalıyor? Özellikle bir soru soracaksınız. Bir yere takılıyorsunuz. Orada işte eğitmeni yakalayamıyorsunuz. Çünkü offline bir kurs. Ya da yazıyorsunuz, size 6 saat sonra cevap veriyor, bir gün sonra cevap veriyor. Aldığınız cevapta belki tam aradığınız bir cevap olamıyor. Onları bir kenara böyle ek olarak bir ek öğrenme aktivitesi olarak görün. Kabul edin. Nedir? Ama sizin online kurslara katılmanız, bir proje beraber yapmanız, öğretmene takıldığınız noktada sorular sormanız öğrenmenizde en önemli katkı sağlayacak unsurlardır. Onu söyleyeyim sizlere. Dolayısıyla online kursları kaçırmayın. Yani etkileşimin olduğu öğretmene anlık sorular sorabildiğiniz kurslar çok önemli tercihler olacak sizin için.
Evet, geldim diğer konuya. Şimdi harekete geçeceksiniz. Arkadaşlar öğreneceksiniz, temel becerileri edeceksiniz, uygulayacaksınız. Az önce biraz bahsettim. Projeler üzerinde çalışacaksınız ve yavaş yavaş ustalığınızı geliştireceksiniz. Kendi tarzınızı oluşturmaya başlayacaksınız. Her motion designer'ın bir tarzı vardır. Onu görüyorsunuzdur birçok motion designer'ın portfolyosunda. Bunlar önemli. Belli bir süre sonra diyorsunuz ki kendi kendinize, ha, ben bu tarz videoları çok beğeniyorum. Ben onları yapayım diyorsunuz ve kendinizi o tarz olarak geliştiriyorsunuz. Bunun sınırı yok demiştim. Motion design konusunda her yere içerik üretebilirsiniz. Sosyal medyalara, atıyorum Instagram'daki sayfalara, ünlü sayfalara içerik üretebiliyorsunuz. YouTube dediğim gibi birçok sosyal medya platformu var, şirketler var. Bunlara içerik yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla video dediğiniz zaman After Effects ve Premiere size hayat kurtarır. After Effects ve Premiere. Bunlar çok önemli iki program. Temel itibariyle. Evet, benim söyleyeceklerim şu an için bu kadar. Sormak istediğiniz bir soru varsa sorabilirsiniz. Evet, Ömer Hocam benim anlatacaklarım bu kadar. Varsa arkadaşlarımızın soruları veya sizin soracağınız bir soru varsa benden paylaşmamı istediğiniz paylaşabilirim.
Şimdi arkadaşlara şu anda bir soruları için bekleyelim.
Tamam hocam.
Bu noktada o doğrultuda eğer bir soru gelirse sizlere beraber hatta belki karşılıklı olarak cevaplayabiliriz hocam.
Hı hı. Evet, rica ederim.
Sunumunuz için teşekkür ederiz.
Benim evet, bir soru yoksa ufak 2-3 dakikalık daha önce çalıştığım bir projeyi göstereceğim ve After Effects'te paylaşmayı düşünüyorum.
Bakalım.
Onu da yapabilirim.
Daha iyi olur. Şöyle yapalım hatta. O sırada soru gelir belki.
Heh, tamam olur.
Siz de onu göstermiş olursunuz.
Okey.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet, paylaşımı durdurayım ben o zaman. Aynen. Herkesi görmüş olayım.
Oo, hocam, şöyle yapalım.
Aha,
Siz o örneğinizi gösterirken soruları alırsak ben size söylerim onları.
tamam. Evet, okey. Şimdi bir tane chatten yazan var galiba. Ben ona bakamadım ama.
Yo, şey önce Eylül Hanım teşekkür ederiz demiş.
Heh. Evet, teşekkür ederiz yazmış, gördüm. Tamam. Rica ederim. Şimdi hemen ekranımı yine paylaşayım. Bakın arkadaşlar. Şurada benim portfolyom neredeydi? Şurada. Heh. Şimdi benim burada yaptığım, çok beğendim ve paylaştığım bazı çalışmalar var. Daha önce freelance olarak yaptığım, çalıştığım birkaç şirkette yaptığım videolar var. Mesela birkaçını açacağım. Bir tanesini açayım önce. Onu bir göstereyim. Mesela bunu freelance olarak Yapmıştım. Dili Almanca bunun. Almanya'da bir işletmeye yapmıştım bunu. Şöyle bir izleyelim. Sonra diğer çalışmaya geçeceğim.
Mücken unterbrechen Ihren erholsamen Schlaf? Sie werden gestochen. Es juckt überall. Sie wachen müde und gereizt auf, weil Sie nicht genug Schlaf bekommen? Wir haben die Lösung, die Ihnen den Tag versüßt und Sie vor Mücken schützt. Wir machen mit unseren hochwertigen Clever Fliegengittersystemen Ihren Mückenalbträumen ein Ende. Geben Sie Ihre Bestellung auf. Die nach Ihrem Wunsch auf Maß gefertigten Fliegengittersysteme werden von uns fachgerecht und kostenlos montiert. Lüften Sie Ihr Zuhause nach Belieben, ohne Angst vor Fliegen und Insekten. Wachen Sie morgens fit und gesund auf. Besuchen Sie jetzt unsere Webseite, um Ihr Zuhause zu einer echten Komfortzone zu machen. Erhalten Sie einen sofortigen Preis, indem Sie die Maße in unseren Konfigurator eingeben. Sie erreichen uns auch über unsere Kontaktadressen.
Evet. Yaptığım çalışmalardan biri buydu. Şimdi size After Effects içerisinde nasıl çalıştığımı göstereceğim. Projeyi açacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bunu tabii Eylül ayındaki kursta bu After Effects'te çalışma kompozisyonu nasıl olması gerekiyor, nasıl kolay, hızlı, efektif çalışabilirsiniz. Onları da anlatmış olacağım. Ama gördüğünüz gibi mesela ben ne yapmışım şurada? Videoları bir klasöre atmışım, vektörleri, solid katmanları. Burada başka bir katman var mesela. Render comp'ları buraya atmışım, pre-comp'ları buraya atmışım. Pre-comp demek de ana bir kompozisyonun altına yer alan bir kompozisyon diye tabir edebiliriz. Kompozisyon mantığıyla çalıştım burada ve ilgili şeyleri, çalışmaları, doküman type'larını ilgili klasörlere attım gördüğünüz gibi burada. Sahnelere baktığımız zaman bakın her biri birer sahne şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada şöyle baktığınız zaman burası benim render kompozisyonum. Yaklaşık olarak 55 saniyelik 1 dakikalık bir video. Eğer ben her şeyi buraya atmış olsaydım, tüm katmanı buraya atmış olsaydım arkadaşlar ben bunun işin içine çıkamazdım. Okey, yani After Effects biraz kafayı ütüleyen bir program, onu da söyleyeyim. Yani içine kaybolabiliyoruz, içine dağılabiliyoruz. Dağılmamak için her bir sahne bir comp'ta yapıp o sahneyle işin bitecek, sonra diğer sahneye geçeceğim. Diğer sahneye yapacağım. Mesela bakın şuna. Sahne 1'e tıklıyorum. Bakın gördünüz mü? Sahne 1 sadece budur. Yani burada iki karakter var. İşte ortaya bir tane sivrisinek geliyor. Tabii etrafta bir sürü sivrisinek uçuşuyor. Ve sonra sahneden çıkıp gidiyor. Bunu bir sahnede ben yaptım. Sonra bakın gördüğünüz gibi ana render'da burada yer alıyor. Düşünsenize bakın. Şuradaki katmanları görüyor musunuz? Bunların da burada olduğunu düşünün. Sahne 2'nin de burada olduğunu düşünün. Sahne 3'ün de burada olduğunu düşünün. Ben burada şu bölgede, şu bölgede böyle yukarı aşağı sürekli gidip gelmiş olacaktım. Bu benim efektif çalışmamı, verimli çalışmamı çok kötü yönde etkileyecekti. Okey, dolayısıyla böyle bir yöntem uygulamamız gerekiyor. Ha tabii şu da var. Mesela Mosquito Animation demişim. Bir dakika.
Bu bir ana şey. Bakın gördünüz mü? Şöyle bir oynatayım bunu. Bakın. Sadece bu sivrisineği bir kompta, kendi kompumda anime ettim. Ve geldim artık şu sahne 1'e yerleştirdim. Bakın hepsi burada. Küçükleri de dahil burada. Bir de büyüğü vardı. Büyüğü hangisiydi? Bir geleyim şöyle şuraya. Heh. Şu olsa gerek. Yok, bu değilmiş. Yatak odası da değil, geleyim. Ha, şöyle yapacağım ama buna tıklayamıyorum. Buradan. Şimdi onu bulmam gerekiyor. Aha, şuymuş. Evet arkadaşlar, bakın gördünüz mü? Bu tek büyük olan animasyon, sivrisinek animasyonu. Diğerleri de ufak olanlar. Ne yaptım aslında? Büyük olanını sahneye getirttim. Diğerlerini scale'e tıklayarak küçülttüm. Bu kadar. Yani tekrar tekrar hepsini yapmak zorunda değildim. Ne yaptım? Bir tane yaptım, diğerlerini küçülttüm. Bu kadar. Bakın bu da etkili ve verimli çalışmanın bir yöntemi, bir taktiği. Evet. Diğer yine render'a gittim. Diğer sahnelerde de benzer şekilde arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi ayrı ayrı gidiyor. Şöyle göstereyim. İşte şurada bir kısım daha var. Şurada artık bitiyor ve sonlanıyor. Genel itibariyle bu şekilde çalışma mantığı After Effects içerisinde. Birkaç çalışma daha göstereyim hemen portfolyomdan. Şu çalışma da çok güzel. Bunu bir açayım. Bunu da Hollanda'da bir yerde yapmıştım. Bir yer için yapmıştım. Evet, bu da bir diğer çalışma örneğiydi. Lasse için yaptığım bir tane var. Onu da paylaşayım.
Hocam bu arada yurt dışından peki iş nasıl alabiliriz ve bağlantı kurabiliriz tarzında bir soru geldi. Görebildiniz mi bilmiyorum.
Henüz göremedim. Bir saniye. Anladım hocam soruyu. Şöyle bir bunu bir izleyelim, hemen soruya döneceğim. Evet, bu da diğer bir örnekti. Logo animasyonlarım var. Bir de bir logo animasyona bakalım şuna. Yani farklı farklı gördüğünüz gibi içerikler ürettim.
Mr. Pound produces.
Evet, bu da bir logo animasyonu örneğiydi. Bilgilendirici videolar var. Eğitsel videolardan bahsetmiştim. Bakın burada karikatür tarzı videolarım var. Nerede o bilgilendirici? Bir de bunu bir açayım. Bunu da çalıştığım Amerika'daki şirket için yapmıştık.
Hocam, arkadaşlar o esnada izlerken WhatsApp
Aha.
In this video,
sohbet grubundan bizim bu katılım sertifikası için form yolladım.
Evet.
Arkadaşlarım bunun da doldurmasını rica edeceğim.
Evet.
Arkadan da bilgi vermek istedim.
Tamam, teşekkür ederim.
you will explore depot creation. So let's get started. First, confirm that you have the authorization to create depot. Check whether you have the appropriate tags by using the following command on CLI. If you don't have the requisite tags, ask the Data OS administrator at your organization to assign you the use case for the creation.
Evet, bu da az önce bahsettiğim gibi özellikle online eğitimin yaygın olduğu bir süreçte herkesin bir ürünü oluyor, product bir ürünü oluyor. Bu yaptığı ürünü satıyorlar ve satabilmek için de o ürünün tanıtımını, nasıl kullanıldığını göstermek gerekiyor. Bunlar böyle bilgilendirici, tanıtıcı, öğretici videolar grubunda yer alıyor diyebiliriz. Genel itibariyle örnekler bunlar arkadaşlar. Yaptığım çalışmalar buradan detaylı bakabilirler. Şimdilik ekranı durduruyorum. Evet, sorular bir bakayım. Yurt dışından peki iş nasıl alabiliriz ve bağlantı kurabiliriz? Hocam render'ı nasıl daha hızlı alabiliriz? Genelde render bazen saatlerce sürüyor üst üste video kullanınca. Evet. Şimdi yarının sorusuna önce cevap vereyim. Aslında birkaç tane site var. En önemlisi yurt dışından iş alabilmenin yöntemi Upwork sitesi. Duyan vardır. Şöyle yazıyorum sohbetten. Upwork, Fiverr. Fiverr'ı da kullanabilirsiniz. Burada üyelik açıp portfolyonuzu, yaptığınız çalışmaları oraya yükleyin arkadaşlar. Hem oradan şeyleri görebiliyorsunuz. Özellikle Upwork'ta atıyorum alıcı bir ürün, bir animasyon yaptırmak istiyor. Açıklıyor detaylı bir şekilde size ne yapılacak, ne edilecek. Siz onun ne istediğini görüyorsunuz. Teklifte bulunuyorsunuz. Teklifi kabul ettiği zaman da çalışmaya başlıyorsunuz yani. Upwork'un öyle güzel yanı var. Fiverr'da biraz da bizim bir onluk gibi bir site ama genellikle işte yurt dışından iş alabileceğiniz bir site. Benim en fazla kullandığım siteler bu. Birkaç da sanırım yine benzer siteler var ama bunlar kadar yaygın değil diye biliyorum. Emin isimlerini de çok hatırlayamadım ama buna çok yaygın. Yarının sorusuna böyle cevap verebiliriz. Render konusunda Mehi'nin sorusu nasıl daha hızlı alabiliriz? Yani şimdi render'da birçok faktör var. Rica ederim Yaren. Render'da birkaç faktör var. Özellikle kullandığınız efektler render süresini etkiler. Bilgisayarınızın özelliği, bileşenleri etkiler. Bunlar render süresini etkiler. Başka ne olabilir?
Şeyin süresi, kompozisyonun süresi, videonun süresi, render'ın süresini etkiler. Dolayısıyla bunlara bağlı olarak render süresi uzayabilir. Şey kullanıyorsanız, laptop kullanıyorsanız render'ı size şöyle tavsiye edeyim. Fişe takılıyken render alın, daha hızlı olur. Fişe takılı olmadığı zaman laptoplar özellikle render biraz yavaşlıyor. Bir diğer nokta da yani biraz evet güzel bir bilgisayar almak gerekiyor. Yani özellikle motion design, 3D design, belki 3 boyutlu, 2 boyutlu tasarımlar, özellikle render işlerinde uğraşıyorsanız sizin için güzel bir bilgisayar ihtiyacınız var. Onu söyleyebilirim. Evet. Mehin'in sorusuna da bu şekilde cevap vermiş oldum. Var mı başka sorular? Rica ederim Mehin.
Hocam bu noktada merhaba. Hocam dersim olduğu için eğitimde 21.35'te katıldım. Sağ ol.
Efendim hocam?
Yok bir soruyu okudum da
Aha, aha,
problem değildir. Sertifikayı doldurabilirsiniz. Peki arkadaşlar, başka sorusu olan var mı? Hocamızla veya sektörle ilgili. Yani bu noktada hocam sektörün dinamik, ben o zaman size bir soru sorayım.
aha,
Belki arkadaşlar tekrar soru sormaya devam ederler.
aha.
Sektörün dinamiği nereye gidiyor? Yani bu dijital sektör bizi gelecekte ne vaat ediyor?
Hmm,
Ben bunu sormak isterim çünkü benim için önemli konular bunlar.
hı hı,
Çünkü gençler şunları da bazen kopabiliyor.
hı hı,
Yani şu anki konjüktüre göre kendilerini ayarlayıp geleceği birazcık düşünememe noktasında bir öngörü problemi yaşıyor.
hı hı.
Ha, bu tabii şundan kaynaklanıyor. Birazcık tecrübesizlik, konuyla ilgili bilgi eksikliğinden kaynaklı.
Evet.
Siz bu işte birazcık daha haşır neşir olduğunuz için size şunu sormak isterim. Sektörde hani motion üzerine planlama nedir veya bunun dijitalde artık yeni teknolojilerle nereye gittiğini öngördüğünüzü sadece bir hani düşünce olarak veya yorumunuzu sizden isterim ki belki de arkadaşlar için faydalı bir bilgi katmış olabilir diyeyim.
Anladım. Anladım. Güzel soru. Evet. Şimdi motion design ben şöyle baktığım zaman özellikle 10 yıl önce ben bu işlere başladım. Üniversitede ders vererek başladım bu işlere. O zaman grafik tasarım ve animasyon dersleri veriyordum ve kullandığım programları söylüyorum. O zamanlar Illustrator, Photoshop ve Animate kullanıyorduk. Adobe'un programı Animate. Biliyorsunuz eski adı Flash'tı. Belki arkadaşlarımız gençse bilemeyebilirler. Animate kullanılırdı ama sonra artık Animate sektörde çok ihtiyacı karşılamadığı görüldü ve After Effects burada önemli bir yer edindi. Yani sektör belli bir süre sonra After Effects üzerine gitmeye başladı. Çok popüler olmaya başladı.
Anladım.
Sonra bir de şu ortaya çıktı. E, After Effects'i bildikten sonra herkes 2D tasarım yapıyordu. Fakat bir de baktık ki artık böyle sektör üç boyutlu şeyleri istemeye başladı. İnsanlar artık biraz da yavaş yavaş Cinema 4D'den de böyle bir şeyler öğrenmeye başladı. Böyle ufak şeyler almaya başladı ama tabii yine önemli olan After Effects'i iyice bilmekti.
Hı hı.
Dolayısıyla sektör 3 boyutlu tasarıma da yöneldi. Şimdi ikisinin böyle karmaşık ortaya çıkarıldığı çalışmalar ortaya çıkıyor. Şeyin örneğini verebiliriz. Apple'ın yaptığı mesela o örnekler birer örnektir buna. Ben bir de şunu görüyorum. Şimdi sektör bir yere gidecek, her zaman gidecek. 5 sene sonra da bir yere gidecek, 10 sene sonra da bir yere gidecek. Önemli olan burada şu. Biz kendi motion design ve After Effects bilgimizi veya Cinema 4D bilgimizi çok iyi bir seviyeye getirmemiz lazım. Ve biz bunu her sene üstüne kata kata, geliştire geliştire, tecrübe kazana kazana belli bir noktaya geliyoruz. Ondan sonra sektör bir yere gittiği zaman görüyorsunuz zaten. Oraya gittiği zaman da onu yakalıyoruz aslında. Yani çok zor bir şey değil onu yakalamak. Çünkü tecrüben var. Çünkü After Effects'i belli bir noktaya kadar biliyorsun, artık öğreniyorsun. Zaten bir yerlerde çalışmışsın, zaten bir tecrübe elde etmişsin. O zaman yeni bir şey, yeni bir trendi kavrayabilirsin, hemen kapabilirsin, hemen öğrenebilirsin. Şey gibi düşünün mesela. Matematik. Atıyorum biz matematik örneğini vereceğim de burada. Trigonometri sorusunu çözebilmek için öncelikle bizim en başta o ilk baştaki geometri konularını dairede açı, üçgende açı bilmemiz lazım mesela.
Grafikleri öğrenmemiz. Hayır.
Değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Ha, bu da böyle bir şey yani. Onu bildiğimiz zaman artık trigonometri öğreniyorsun, katı cisimleri öğreniyorsun vesaire, bunları da öğrenmiş oluyorsun.
Anladım. O zaman başka bir soru daha soracağım. Çünkü sorular kalmadı. Ee, ben ben ilave edeyim.
Evet. <laughs> Tamam.
<laughs> Şu noktada ben şunu öğrenmek isterim. Ben bir birey olarak bu işe yeni başladım. Bu işte benim dijital veya artık hangi mecrada olursa bilmiyorum.
Hı hı.
Nasıl bir iş alanı oluşturmam lazım kendime? Yani yeni bir başlayan bir insan için biz neler yapabiliriz? Bizi ne noktada yönlendirebilirsiniz? Bu benim için çok değerli bir şey. Çünkü bütün insanların kafasındaki en büyük soru işaretlerinden biri bu.
Evet. Öncelikle şunu diyeceğim. Bir kere Motion Design ve After Effects'i çok iyi bilmek gerekiyor. Bu bir gerçek. Bunu kabul edeceğiz.
Hmm.
Ha, şu var. Son dönemlerde biraz da bu yapay zekanın gelmesiyle içerik üretimi biraz daha hani kolaylaşıyor gibi. Okey, kolaylaşıyor gibi. Yani bir prompt yazıyorsun, bir grafik ortaya çıkarıyorsun. Tamam. O grafiği bir kere o grafiği düzenleyebilmek için senin grafik tasarımını bilmen lazım. O grafiği aldın, öğrendin, hareketlendireceksin. Diyelim ki bir yapay zeka ile ufak bir hareket verdin buna. Ha, ama bunu gidip After Effects'te çok iyi kullanabilmen lazım. Yani After Effects'i bilmezsen yapay zekada yaptığın bir şeyi nasıl etkili bir şekilde kullanacaksın ki?
Anladım.
Okey. Dolayısıyla yani az önce bahsettiğim gibi eğer After Effects'i veya diğer programları çok iyi bilirsek, atıyorum yapay zeka mı ortaya çıktı? Orada güzel bir site çıkmıştı, oraya bir şey atıyorsun. Sana bir video yapıyor 5 saniyelik, tamam güzel.
Hı hı.
Ama onu alıp etkili verimli kullanman lazım. Yani işte After Effects'i bildiğin zaman yapay zekadan aldığın videoyu istediğin tarzda çeviriyorsun. Yani şöyle kısaca.
Anladım.
Sen onu bile, Cinema 4D'de atıyorum 2 gününü alıp da yapıyorsan o 5 saniyelik videoyu yapay zeka sana 10 saniyede yapıyor ama sen ondan zaman kazanıyorsun.
Hı hı.
Fakat ondan da After Effects'te daha da farklı şeyler yapman gerekiyor.
Üretebiliyorsunuz. Anladım.
Üretebiliyorsun.
Tamamdır. Teşekkür ederim hocam. İlginiz için, ayırdığınız zaman için.
Rica ederim. Ben
Eklemek istediğiniz bir şey varsa veya benim kaçırdığım bir şey varsa eklemenizi de isterim. Veya arkadaşlarımın eklemek istediği bir şey varsa tekrardan e, ekle, soru sorabilirler ama genellikle hepsi teşekkür ediyor.
Hı hı. Evet. Teşekkür ediyorlar. Evet.
Bu noktada verimli bir gün olduğunu düşünüyorum. Sizden önce de Ekrem hocamız vardı. Ekrem hocamız birazcık daha böyle bilgiye boğmaya çalıştı bizi. O yüzden yetişemedik yani, kafamız böyle bir karma karışık oldu.
Hı hı. Evet.
Ama değerli bilgilerdi. Çünkü video yani günümüzde şu anda insanların kendilerini tanıtabilmesi için, yani artık öyle bir çağda yaşıyoruz ki reklamcılık bireye döndü.
Evet. Tabii.
Yani bir birey kendi reklamını yapmak zorunda.
Aynen, aynen öyle. Doğru kesinlikle.
E, bu çağda da maalesef böyle şeyleri öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani olabildiğince vizyonumuzu geliştirebilmek için. Çünkü keza aynı şekilde yapay zekayı da. Yapay zekayı öğrenirsek gelecekte var olabiliriz. Çünkü yapay zeka aslında bizim mesleklerimize mani değil, aslında bir mesleklerimize güçlü bir destek motoru.
Evet. Tabii. Destektir kesinlikle.
Yani bir ekip gibi düşünmek lazım aslında bu kurguyu.
Aynen öyle.
Yani o yüzden de dediğim gibi sizlerin bilgileri, bize kattıkları düşünceler ve yapılar çok güzeldi. Ekrem Hocam'ın da sizin de. Ha, tabii ki bu programlar veya bu sektörü 1,5-2 saat içerisine sığdırmak çok zor.
Tabii.
Olabildiğince aktarabildik. Bu noktada arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz. Ben bir soru daha gelmiş hocam. E, Motion design için grafik tasarım şart mı acaba?
Ha.
Çizimde çok iyi değilim de maalesef demiş.
Yok. Şart değil. Çok iyi çizim yani çizer olmanıza, grafik tasarımcı olmanıza gerek yok. Bahsettim az önce yani konuşmamın başında. Ufak grafik tasarımı konularını bilmek lazım. Yani illüstratörü azıcık da olsa bilmek gerekiyor. Fakat önemli olan burada motion design'ı çok iyi bilmek. Çünkü her işi siz yapmayacaksınız. Grafik tasarımların hepsini siz yapmayacaksınız. Onu yapacak kişi görev tanımı belli. Grafik tasarımcıdır o. O size tasarımları yapacak mesela, atıyorum bir yerde çalışıyorsanız. Siz de onu hareketlendireceksiniz. Bu kadar. Yani olaya öyle bakmak lazım. İyi, iyi çizim yapmıyorsanız bu sizin motion designer olmanıza engel değil.
Ya bu
<laughs> Aslında diyor Freepik'ten alabilirsiniz. Freepik'ten alabilirsin evet, fakat orada da bazen tasarımlar istediğin gibi olmuyor. Bir de müşteri bazen diyor ki benim tasarımlarım özgün olsun. Sıfırdan şöyle tasarımlar istiyorum diyor. Orada da sizin, evet, yani ihtiyacınız var, evet.
Biraz bilgiye gerekli olduğunu
Ya da sonuçta bu bir ekip işi olacağı için ben şöyle insanları da tanıyorum. Motion designer'dır. Yanına bir arkadaş daha alıyor, grafik tasarımcı. Beraber iş alıyorlar. Beraber işleri alıp yürütüyorlar. O grafiği tasarlıyor.
yani
Diğeri motion design yapıyor. İki kişilik bir ekip kuruyorlar yani.
kesinlikle.
Okey, yani Asrı'nın cevabı, Asrı'nın sorusuna bu cevabı verebiliriz yani.
Yani.